Merhaba. Vizyoner Bakış'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizi birbirine bağlayan bu dev ağ nereden yönetiliyor? Kim kurdu? Ve aslında kimin kontrolü altında? Sorunun cevabı göründüğünden çok daha karmaşık. Çünkü internet fiziksel olarak bir yerde durmuyor ve onu yöneten tek bir kurumdan bahsetmek mümkün değil. Her şey bin dokuz yüz altmış dokuzda ARPANET projesiyle başladı. Başında dönemin en parlak bilgisayar bilimcileri vardı. Leonard Kleinrock, Vint Cerf, Bob Kahn. Onların geliştirdiği iletişim protokolleri bugün internette gönderilen her veri paketinin temel mantığını oluşturur. Ama o dönem kimse bunun gelecekte dünyanın omurgası olacağını tahmin edemiyordu. Birçok insan internetin bir ana sunucu tarafından yönetildiğini sanır. Gerçekte internet, dünya üzerinde dağılmış altmış binden fazla bağımsız ağın birleşimidir. Kiminin sahibi devletler, kiminin şirketler, kiminin ise üniversitelerdir. Massachusetts Institute of Technology'den ünlü bilgisayar bilimci David Clark, yıllar önce durumu şöyle özetlemişti: İnternetin bir şefi yok. Bugün bile bu söz geçerliliğini koruyor. Bugün interneti ayakta tutan asıl yapı, okyanusların altına döşenen fiber kablolar. Bunlar bir ülkenin malı değil. Çeşitli şirketlerin ve konsorsiyumların yatırımı. Dünyanın en büyük kablo sahipleri arasında Google, Larry Page ve Sergey Brin'in kurduğu dev yapı, Meta, Mark Zuckerberg, Amazon A W S, Vodafone, Orange gibi uluslararası telekom firmaları. Bu kablolar bir mesajın, videonun, e-postanın dünyayı birkaç milisaniyede dolaşmasını sağlıyor. İnternette gezinirken her sitenin bir adı, bir adresi vardır. Bunların düzeni rastgele değildir. Bu sistemin arkasında ICANN bulunur. Kuruluşunda önemli rol oynayan isimlerden biri John Postel'dir. Kök D N S sunucuları, alan adları, I P havuzu. Hepsi ICANN tarafından organize edilir. İlginç olan şu ki, burası bir şirket değil, bir devlet değil, uluslararası bir topluluktur. Yani internetin mimarisini yönlendirir ama sınırsız bir güç değildir.
Dünyanın dört bir yanında devasa veri merkezleri bulunur. Buralar internetin kalbi gibi atar. Google'ın veri merkezlerini yöneten ekip, Urs Hölzle'nin öncülüğünde kuruldu. Amazon'un dev A W S tesisleri, Microsoft'un Azure altyapısı, Cloudflare'ın küresel güvenlik ağı. Bu merkezler videoları, oyunları, siteleri, sosyal medya akışlarını taşır. Her sistem kuralla ayakta durur. İnternetin kurallarını ise kimse tek başına yazmaz. Bunun için uluslararası teknik topluluklar vardır. I E T F, protokolleri T C P, I P, H T T P gibi belirler. W üç C, web sitelerinin nasıl çalışacağını belirler. W üç C'nin başında hala Tim Berners-Lee bulunur. Yani W W W'nin mucidi. Ayrıca ağ yapılarında efsane bir isim olan Radia Perlman, bugün milyarlarca cihazın çatışmadan iletişim kurmasını sağlayan Spanning Tree protokolü tasarladı. Bu insanlar, interneti oluşturan altyapı matematiğini yazan akıllardır. İnternetin gerçek gücü dev kablolarda değil, algoritmalarda. Bugün Google'ın C E O'su Sundar Pichai, Meta'nın başındaki Mark Zuckerberg, TikTok'un kurucusu Zhang Yiming, X'in sahibi Elon Musk, bir tıklamanızın karşınıza ne çıkacağını belirleyen sistemlere yön veriyor. İnternetin fiziksel sahibi değiller. Ama dijital davranışı şekillendiren ana güç onlarda. Her ülke interneti kendi sınırları içinde belirli kurallarla kullanır. Çin tamamen kendi kapalı internetini yönetir. Rusya, gerektiğinde dünyadan ayrılabilen ayrı bir ağ altyapısı kurdu. Avrupa ve A B D, kullanıcı gizliliği ve güvenlik üzerine düzenlemeler yapar. Bu yapı, interneti tekelleşmekten korur ama aynı zamanda her ülkenin kendi dijital kimliğini oluşturmasına neden olur. Bunca isim, şirket, kurum, devlet. Hepsi internetin farklı bir parçasına katkı sağlıyor. Ama hiçbiri tek başına ona sahip değil. İnternet tek bir merkezden değil, binlerce noktadan oluşan bir organizma gibi. Ve gerçek şu: İnternet tek bir kişinin değil, tek bir devletin değil, tek bir şirketin hiç değil. İnternet, onu kullanan, üreten, geliştiren milyarlarca insanın ortak eseri, kolektif bir yapı.
Gerçek sahibi kimse değil ama hepimiz. İnternetin tek bir sahibi olmadığını gördük. Ama bir gerçek var. Bu dev ağın geleceğini biz belirliyoruz. Peki sence internetin en kritik gücü kimde? Devletler mi? Şirketler mi? Yoksa kullanıcılar mı? Görüşünü yorumlara yaz. Gerçekten merak ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediysen, sen bu kanalın en değerli izleyicilerindensin. Eğer bu tarz derin konuları seviyorsan, videoya bir beğeni bırakmayı ve yeni bölümleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merak etmeye devam et.